Mükikiler kanalından hepinize selamlar arkadaşlar.
Ses açık değil.
Bugün sizlerle birlikte yani gördüğünüz gibi PUBG oynuyoruz. Hemen etkinlik alanına atlıyorum. Yanımda kardeşim var. Selam ver videoya. Merhaba da.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Kendisine cevap veriyor arkadaşlar.
<laughs>
Kardeşim normal değil. Biraz. Ya şu oyunun sesi bir türlü çıkmıyor ya. Oyunda ses yok. Evet. Hemen atlıyoruz. Nasıl tamam atlıyorlarmış. Ağzımı açtığım anda 4 kişi, 5 kişi, 7 kişi, 8 kişi. Ya bu ne?
100 kişi.
Kaç kaç kaç. Allah'ım lütfen silah bulayım Allah'ım. Silahım var.
Yok. Adam burada başka. Ay arkanda.
Yedim.
S12K.
Alırım ki.
Oh my God.
Alırım dedim.
<laughs> Adam mermisi doluyor çünkü.
Ama aldım sonuçta. Aldım aldım. Gerisi önemli değil artık.
Önemli.
Bence değil.
Bence önemli.
Hemen şurada enerjimi basayım. Adam geliyor. Tamam, enerji basayım diyorum, adam geliyor. Ya 8 kişi atladı. Rota da geçiyor yani. Biraz bekleyin, sabredin. Ne olacak? Ne olacak? Ses var. Yukarıda mı? Yok. Dışarıda onlar.
Al sana dışarıda. <laughs>
Ben gördüm ama bak. Görmüştüm. Korktum ya bir an. O ne? O nasıl bir çıkıştı?
Dışarıda ya aynen, çok dışarıda.
Dışarıda dedikten sonra.
110'un mermisi de işte. 110 diyorum ya.
Vizon ne alaka?
Adı dur. Evet.
He, şurada var.
Bu silahın adı neydi? Dur.
Thompson.
Heh.
Bu niye labirent gibi ya?
Heh.
Evet, 2 kişi var arkadaşlar.
Onu da vurarsın inşallah. Birisi sensin birisi.
Bana vuramayacağım gibi geliyor.
Bir kişi var ha.
Allah Allah ya ben.
Sen birisi ha.
2 kişi. 2 kişi oldu.
Şimdi 4 3 kişi.
4 kişi oldu ya.
800 alacağım.
Tamam, tek ki sona kalan kişileri bulmak o kadar, bence o kadar zor oluyor ki. Ben bir türlü bulamıyorum.
Ben sona kalan adama mıyım?
Dalayım mı? Evet
Da.
yardırıyorum. Kaç kaç kaç.
Şimdi de öleceğiz ha.
Kaç kaç kaç. Ya. Tamam, lootları
Niye kaçıyorsun? Adam mı var orada?
böyle şey gibi yapacağım. Hani böyle şöyle titreterek yapıyorlar ya.
Bak böyle sağ sol sağ sol adamlar sağ sol gidiyor.
Evet. Sanki öyle vuramayacak. Ama vuramaya da bilir.
Adam böyle o sırada yere de yaptı.
Korkuyorum.
Bak canın çok az olunca böyle yere at da adama sıkmaya.
Evet arkadaşlar.
Yediden geç.
Ses. Bu nasıl bir alıştık? Üf, tatlı çorba kim ya? Tatlı çorba.
Biz tatlıyız. Yani bizde hiç acı yok. Bir de biz çorbayız. Bizi yiyin yani.
Bakın burada pusucu varsa korkarım.
Tamam.
Pusucu varsa çıksın. Bir vs 1'e gelin.
<laughs>
Emircan beni korkutuyorsun. <laughs> Yapma Emir. Tamam. Evet. Adam adam.
Nerede? Burada şey var.
Ya niye böyle oluyor?
Adamın elinde kanca var.
Bak ne dedim size, pusucu var burada dedim. Yani burada var demedim.
Son birebirsiniz.
Evet var demedim ama yani olabilir dedim.
Elas. Adamın elinde kanca vardı.
O bir kişiyce.
Tamam sen onu vuramasaydın çüş. Yani.
Yani evet yani.
Biz...
Sakin ol.
Neredeler acaba?
Ya bu da pusucu ya.
Neredeler? He pusucu. O sırada adam.
Pusucu olabilir.
Senin dibinde de.
Bir şey diyeyim, çıkayım mı ben buradan?
Çıktığın gibi ölme.
Korkuyorum tabii.
3 kişi.
Lan bu kadar zor muydu?
Bu kadar zor muydu?
Oh be.
İlk kasalayıcı olduk.
Evet arkadaş. Çok iyi oynuyorum şüpheli.
He, bin kez vurdun.
Hemen kaçmam lazım.
4 kişi var.
Kaçacağım buradan. Durun, kalbim atıyor şu an. Çıksın ya. Beni AMR ile bile yenemez.
Mermi doldur. <laughs> Mermi doldur diyoruz ki.
Adama da Emircan çünkü canım az.
Mermi doldur.
Emir doldurmuyorum.
<laughs> Ölürsen benden bilme.
Gıcıklığına doldurmayacağım. Senden niye bileyim?
Donduracaksın sanıyorum.
Adam var.
Kancan yok mu senin? Kancan yok mu senin?
Var.
O zaman git. Bir saatte bırakıyor çünkü.
Yok. Bir kişi oldu.
Notu almış galiba.
Kardeşim loot'u aldım mı? Gelin bakalım. Korka korka geldim zaten buraya kadar. Loot'u ne ara aldı bu ya? Almış mı almamış da.
Oy, burada öyle burada.
Ya evet, Titan şeyi bulmaya şu şeyden çıkıyor değil mi?
O asansöre git.
Yani evet, asansör işte. Hemen ben buna geleli hiç Titan olmadım.
Üstünde
Ya bir kere Titan serum bulursun, basarsın yani. Bendeki de neyse. Silah sesi. Ses aldım. Ama burada değil. Onun için kaçıyorum.
Posta.
Şu Titan'ı çok merak ediyorum. Keşke bir kere Titan olmayı deneseydim.
Ella bir tane daha çağırayım dedim. İki tane var orada. Dur.
Gelsin. Benim şu an
Orada tutup titan veriyor.
Hadi bir kapat kapat.
Hızlı da. Adam mı var?
Bak şimdi. View.
Buraya sık ışık patlıyor mu?
Bu asansör olayı çok ne? Çok güzel olmuş bence. Eğlenceli olmuş. Nereden çıkacağımı bilmiyorum.
Aç.
Titan serumu çıksın. Yani çıkıyor herhalde.
Burada çıkıyor sen.
Evet çıkıyor. Evet çıktı.
Avuk da çıkıyor.
Buradan sapasağlam çıkarsa.
İpi avuk.
Yok istemem.
Aşağıya git yedi de diğer gelen şey.
Evet.
Geldi ha.
Çıkamıyorum.
İnşallah gelmiştir.
Ne?
Üste yazdı. Şeyde bir tane daha loot veriyor drop. Loot.
Hemen şurada basalım.
Bir tane daha drop var ya. Şeyde.
Ve şimdi dur bir dakika. Kuşlar. Şurada zıplıyorsun. Tamam ya.
Haberi çoğunlukla var ya.
Ben sevmedim. Yani abi bitti zaten.
Şeye git gelmiş.
Drop. Drop değil mi?
Drop'a yürüyeceksin.
Arkadaşlar şunlara, pardon bir dakika.
Onu öyle bilemiyor.
Şunlara nasıl binebiliyoruz?
Ben bittim.
Sonra bakın şu an korkuyorum da.
Drop'a gitme, şeye git. Orası boş ya.
Desenli.
Drop'a gelecekler.
Drop'a gideceğim. Yok.
Dörde tek mi atacağız?
Atarım. Atarım. Atarım dedikten sonra ölmüşümdür.
Faması yapmış.
Ya Famas. Bak ben gitmeseydim bu drop'tan AVM çıkardı arkadaşlar. Yani böyle olduğuna bakmayın.
Ya da ABD.
Evet çıkardı ya.
Hı.
Evet. Ses.
Bana çıkıyor.
Ses alayım.
Bak nerede? Dev. Orada. Çok vurdu diyor. Şeyle de. Oh, sonunda adam yeni ya biz az önce atsalayıcı olmuştuk. Bir daha yeni as. Adamda da çok var.
Ya korktum, oraya nasıl geldi o? Bak. Birinci soru, oraya nasıl geldi?
Buggy geldi dedim ya. Adam buggy'ni çaldı.
Hani? Benim bagim mi? Yo, benim bagim burada.
He birisi. Yo arkaya bak. Arkada bak. Diğer arkada. İşte dö.
<laughs> Ya vereceğim.
<laughs> Hep buraya bak.
Diğer arkana, diğer arkana.
Önünde. Bak.
Evet.
Takip etti ben. Nerede adam? Dev olsa da.
Şu AKM niye böyle?
Çünkü onun dikey tutamacı yok. Adam ama neredesin görmüyor ama.
Bagi bagi.
Vur hadi. Famas'a geç. Adamın canı bildi o yüzden.
Aldım mı? Aldım ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ya az önce Azer'e hiç olmuştuk. Değil mi?
Bir üst katı var mı? Tamam varmış. Bak arkadan da beni darladı.
Dikey tutamaç. AKM'yi tak. Susturucu var diye alma.
Dur bir şimdi uğraşamam ya. Ben burada beni arkadan darladı bak bak. Gördüm seni kardeşim. Ya görmedim de sıktın yani, duydum.
Dikey tutamaç var daha iyi.
Emir bak.
Ha burada dikey tutamaç.
<laughs>
Şu alttaki. Bas.
Kompastoro.
At ben ona dikey tutamaç.
Ha istemiyor.
Düz durduracağım.
He ah, ah.
Tak şimdi onu. Susturucu var AKM. Hayır. Vur. Vurun. Araba.
Bana raşlamayın diyorum.
Dikey tutamaç.
Bir daha mı araba geldi?
Yok dikey tutamaç.
<laughs> Bak hala dikey tutamaç diyor, delireceğim.
Ela takmadı çünkü.
Ah, ah, nerede? He dikey tutamaç nerede? O dikey tutamaç diye ağladım.
Ha bu.
Şu nereye?
En öyle. Tak. He. Şimdi nasıl sıkacak bak.
Deneyelim. AKM'yi bıraktım. <laughs>
Bunda da öyle oluyor üst alt.
AKM'yi bıraktım, üzgünlük.
Bak bunda da böyle hep oluyor değil mi? Şimdi de ne? Bak dümdüz olacak.
Allah'ım niye zıplıyor? Tamam.
O kadar da düz değil ama. Hiç yok da değil.
Şimdi bir school'a gidelim dedik arkadaşlar. Kesinlikle school'a gelene kadar ne kadar?
Alan dışı. Alan.
Oğlum gel misin? <laughs> Bana school alan dışı dedi ya. Çok komik ya. Tam botmuş ya, bir an korkuttu beni.
Yok fırınla kabella. Tuttu sahur mu? Kalanı.
Etkinlik alan boş.
Gittin mi oraya?
Gördüm.
Az önce gördüm mesela.
Adamı gördüm. Bot taklidi. Botlar araba sürmüyordu ya. Sürüyor mu?
Sürmüyor.
Bak ya bir de çıktı. Açım yok. Yanından nereden sıkıyor?
Dalayım mı şimdi? Benden bunu mu istiyorsunuz? Dalıyorum. Ya tarih yazacağız ya da talih olacağız. Haydi bismillah. Viyu viyu viyu. Kardeşim. <laughs> Diğeri nerede? Diğerinden korktum, kaç. Kaç. Aa bak. Ne bagisi? Evet arkadaş. Nerede? Hayır. Hadi kaç. Kaç. Düzgün konuşmayı unuttum. <gasps> Arkadaşlar yandık biz. Bir şey diyeyim mi? O adam şey yapsaydı beni vururdu bu arada. Ben direkt alana gidiyorum çünkü alandan yiyemem yani.
Aman çok kolay.
Evet. Alan küçük. Minnak. Dev. Evet arkadaşlar.
Bir kez evet arkadaşlar <laughs> dedim ya.
<laughs> Ne bileyim. Ya bir dakika karşıma bir şey çekiyor. Biraz kaçıyor muyum? Ben kaçmıyorum dedikten sonra ben size bak.
Bak nerede?
Korna basıyorum. Lütfen beni bulun. Evet arkadaşlar önümde ses geliyor. <gasps>
Çok taç.
Kardeşim. Aa. <laughs> Çok...
O senin kardeşindi diye öldürdü.
O nasıl bir ölüştü?
O senin kardeşin.
<laughs> Kardeşim deyip öldürdüm. Adam o kadar drop'a gitti. Ezilerek öldü ya adam. Adama yazık oldu ya. Öyle ölseydim ben üzülürdüm. <gasps>
Kaçak iki. Kaçak iki devli adam oldu.
Kaç, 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 kaç. Kaçıyorum. <laughs> Aha deve var.
Deve mi?
Kardeşim beni takip et. Bak bak beni takip et. Beni takip ediyor. Hayır. Deve.
Deve değil o dev.
Ben deve. Deve. Aga be öbür mod üzdü. <gasps>
Yanlışlıkla adamın
<gasps> Alan. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna mı geliyoruz yoksa?
Çarpalık öldü.
<gasps> Kaçıyorum. Kardeşim seninle ilgileneyim mi?
<laughs> Bot mu?
Bot mu?
Bot değil. Botlar şey kullanmaz. A. A diyorum ya. Anca.
A dedi çocuk.
Örümcek A.
Adam. Adam. Hayır hayır. Kaçıyor. Ezeceğim. Oo, ezdim.
Ha, kaldırması var. Adamın kaldırması var sanırım. Çok iyi notu vardır. Kaldırmalı.
Arkadaşlar önüm, arkam, sağım, solum. Her yerim dolu. Ezerek kill aldım ben. Bu öldürmeye ne deniyordu arabada öldürmeye? Ne deniyordu?
Arabada vur.
<laughs> Evet Emircan. Allah Allah ya, ben uçakta öldürdüm diyor.
Süper vuruş mu neydi?
Hayır ya, arabada bir şeyler bir şeyler. Atıyoruz ya.
Arabada vuruş. Arabada vuruş. Son 5 kişi.
Vallahi. Ben hariç. Lütfen beni alın. Ya ağaca toslamak. Pardon ağaç diyorum. Taşa ağaç diyen ilk insanım.
<laughs> Yok ben demişimdir.
Ben demeyeyim de kendinden.
Tekerleğin gitti galiba. Galiba tekerleğin gitti.
Kardeşim kimsin?
Görüyor.
Ben görmüyorum.
Yat yat. Devol kaç devol. Devol kaç.
Devamı bitti.
He, onun bir süresi mi var?
Doğru. Evet.
Son 2 kişi. Sağdaki adam bir de bu.
Aslında 6x. Evet arkadaşlar. Ya bak orada benim göremeyeceğim açıyı aldı arkadaşlar. Aldı arkadaşlar. Aldı. Ne diyorum ya ben? Evet, mükemmel bir ölüş sergiledik sonunda. 16 kildim sanırım. 16 mı 17 mi bir şeydi. 16'dan fazlaydı ama. Ama 6 da olabilir. Bilmiyorum. Evet. Bir videomuzun sonuna geldik.
Like atıp abone olursanız seviniriz. Ve challenge yapmayı düşünüyoruz. Yorumlara challenge fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mesela şu silahla win al gibi. Böyle şeyler.
Şu kadar mermiyle win al.
Evet, böyle challenge yazabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.